Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Tayinlerle alakalı arkadaşlar son dakika gelişmesi var. Son dakika resmi duyurusu var daha doğrusu diyelim. Arkadaşlar hatırlarsınız, bundan yaklaşık bir, bir buçuk ay önce Sağlık Bakanlığı'nda kamu işlerinin tayinleri vardı arkadaşlar. Ve biz <clears throat> sizlere altı yüz doksan altı K Y K'lı arkadaşlara demiştik ki arkadaşlar tayin hakkı vardı eski kadrolu işçilere. İşkur, iş, iş, işkurdan işe girenlere tayin hakkı vardı ama maalesef altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçen işçi arkadaşlara tayin hakkı yok idi. Biz de kanal olarak sizlere demiştik arkadaşlar siz de dilekçenizi verin. Bakalım red yazıları nasıl gelecek. O arkadaşlar bizim dememizle, bizim videolarımızla tayin hakkı için siz de dilekçe verin diye duyurumuz da arkadaşlar. Dilekçe verdiler ama işte arkadaşlar bakın Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü red yazısını göndermiş arkadaşlar. Evet. Bunu sizlere duyurmak istedik. Yine maalesef bir ayrımcılık var. İşkur'dan işe girenler, eski kadrolu işçilere tayin hakkı varken altı yüz doksan altılı K Y K'lı arkadaşlara tayin hakkı yok. Red yazısı karşınızda duruyor arkadaşlar. Bu nasıl kadro? Bu nasıl? Nerede bu devlet mi diyelim? Ne diyelim arkadaşlar? Eski, hani eskiden Reha Muhtarı vardı arkadaşlar Show T V'de. O, onun replikleri olurdu. Nerede bu devlet diye. Ee, sürekli işçi altı yüz doksan altı iller arası yer değişikliği talepleri hakkında İstanbul Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü'nün red yazısı ekranda duruyor. Birlikte yazıya bakalım arkadaşlar. İstanbul Valiliğine İl Sağlık Müdürlüğü diyor. on beş Haziran iki bin yirmi tarihli ve sayılı yazınız diyor arkadaşlar. İl Sağlık Müdürlüğümüz ve bağlı sağlık tesislerinde altı yüz doksan altı sayılı K Y K kapsamında sürekli işçi kadrosunda çalışmakta olan ve ekli listede isimleri bulunan personelin tayin talepleri yürürlükteki mevzuat kapsamında incelenmiştir diyor arkadaşlar. Buradan tayin talebinde bulunan arkadaşlara selamlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Üzülmeyin, ne yapalım? Birlikte başaracağız diyorum. Böyle baskı yapa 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 bir şekilde bu işler çözülecek diye düşünüyorum ben arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş sayılı K Y K'nın geçici yirmi üçüncü maddesi kapsamında sürekli işçi kadrosuna geçiş yapan personel hakkında meri mevzuatta iller arasında geçi-, geçici görevlendirme, mazerete bağlı atama veya naklen tayinle ilgili herhangi bir düzenleme bulunmadığından mezkur personel talepleri hakkında işlem tesciyetine gidilemeyeceği hususunda bilgileriniz ve ilgilerinizi rica ederim demiş arkadaşlar. Resmi yazı burada. Biz işçi arkadaşların tabii ki isimlerini okumayacağız. Sadece red yazısını sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Buradan sendikalara duyuruyoruz. Lütfen altı yüz doksan altı K Y K'lı arkadaşların ne günahı var? Eski kadrolu işçiler tayin isteyebiliyor. İşkur'dan işe giren işçi arkadaşlar tayin isteyebiliyor. E altı yüz doksan altı arkadaşların başı kel mi diye soruyorum ben buradan. Sendikalara sesleniyorum. Kamu çerçeve protokolünde de tayin hakları yer almıştı. Umarım bu önümüzdeki ay kamu çerçeve protokolü imzalandığında bu problem de ortadan kalkar umarım arkadaşlar. Biz sizlerin sesi olmanızı devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açın. yüz bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini açın.
Unutmayın arkadaşlar, ne kadar büyük kanal o kadar büyük güç demektir. Ne kadar büyük kanal o kadar büyük gündem yaratma demektir arkadaşlar. Siz bu kanalı büyütün ki biz, bizlikte bu tayin hakkı olur. İki Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçilerin iki ay maaş alama durumları olur. Zorunlu emeklilik olur. Bir sürü problem var arkadaşlar. Birlikte büyüyelim, birlikte sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun tekrardan. yüzde sekiz virgül kırk beş maaş zammı kamu işçilerine arkadaşlar bugün açıklandı. yüzde sekiz virgül kırk beş kamu çerçeve protokolünde işçilere verilecek en düşük maaş zammı olarak yer alacak arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak vereyim arkadaşlar. Evet, durum bu yönde. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.